Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, bilgi vereceğim. Bilgiler ise şunlar. Yani e, tohum nasıl ekilir, yani hangi aralıklarla sulanır, hangi tohumlar ne zaman ekilir diye şey yapacağım size. Böyle bilgiler vereceğim. İlk önce tohum nasıl ekilir? Bir tane kap alacaksınız. Yanına ise e, can suyu koyacaksınız. Yani e, en fazla yüz mililitre su dökebilirsiniz. Büyük şeyler ağaç gibi bir şeyse bir litre falan dökün. Arkadaşlar bakayım. Evet, e, şöyle ekilir. Kaba toprak koyarsınız. Parmağınızla ya da bir çubuk gibi bir şeyle şöyle basarsınız, de, delikler açarsınız. Sonra tohumu koyarsınız. Ee, sonra başka bir yerden toprak alıp onun üstünü şey yaparsınız. Tohumu e, tohumu azıcık derine koyun. Yani kop bu kadarsa, bu kadar <laughs> elim kadar şeyse burası da gelsin tohum. Başka. He işte ilk önce bunu sera gibi bir yere koyun. Birkaç ay ya da birkaç hafta geçtikten sonra e, onu artık toprağa koyabilirsiniz. Ama e, ama o e, fideye dönüşünce toprak koyabilirsiniz. Şöyle yani tutup onu şöyle etrafını kesip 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 dilim dilim yapıp o kabın olduğu yeri plastik yani dilim dilim yapıp e, onu yere koyun. Toprağa koyun. Koyunca e, oradaki açtığımız dilimi böyle kesin. Sonra bir yere yer açıp toprak, gübre gibi ya da saksı işte öyle bir yere siz kazın, sonra koyun.
Ya da gel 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 lan gel.
Ee, yarıda kaldık. Bakın bu benim kardeşim. Bu çocuk çok tatlıdır. Bu çocuk var. Şarj ondan az mı? Evet arkadaşlar, bu çocuk doğayla ilgisi çok. Her gün var ya gelir yanıma yardım eder bana. Şey, değil mi?
Hı?
İ- İsmin ne senin?
Ateşe parlatı.
Hayır. Senin ismin Elif Sinem Ondabaşı. Bu benim kardeşim dört yaşında.
Hadi git bakayım sen.
Evet. Nerede kalmıştım en son? İşte sonra o fideyi koyarsınız. Sonra o, o fideyi tutarak, yani toprak yeri tutarak plastik süper hızlı çekersiniz. Bak şöyle şap diye. Sonra e, onu öyle koyacaksınız. E, yani bu böyle yapılıyor. Bakın bu ikinci seçenek. Birinci seçenekse orijinali. Şöyle saksıya koyarsınız. Bu fideyi dönüşünce bunu direkt kesmeden sak yani toprak koy- koyuyorlar. Bu taktikte böyle bir şey. Bu klasik ve orijinaldi arkadaşlar. İşte
dört yüz elli altı geçti.
evet arkadaşlar bu böyleydi. Haftaya sizinle birlikte sizinle birlikte derken videoyu çekerek ne yapacağım biliyor musun? Kendime tarla oluşturacağım. Ama haftaya hangi güne denk geliyor? Yani yani on sekiz Mayıs'ta ya on yedi ya on sekiz Mayıs'ta sizle yani size kendi tarlamı oluşturacağım ve oraya ben ekeceğim artık tohumlarımı. Evet arkadaşlar. Yani yani sonra başka ne söyleyecektim? Bu böyleydi. Başka ne söyleyecektim lan unuttum. Fide.
Ha, ağaç nasıl ekilir? Şöyle e, kendinize uygun düz bir arazi bulacaksınız. Dışarıda ama. E, sonra yani yanında çiçek, böcek ağaçlı olsun. Önce şey yapacaksınız. Birkaç tane solucan yakalayacaksınız. Fidanınız yani e, kendinize e, on milim yok on santimetre derinlik derinlik bir yer kazacaksınız. Kazınca arkadaşlar fidanı koyacaksınız. Solucanları üstüne koyacaksınız. Solucanlar ne için var? Yorumlara yazın. Bir de ben soracağım, soru soracağım. Evet. E, ağaç böyle dikilir. Ağacı haftada bir kere sulayın. Yani haftada bir kere sulayacaksınız fidanı. Tohumu ise haftada üç, iki kez falan.
Ya bu da üç dedi, bu da iki.
üç, iki, iki, iki kez falan.
Sağ ol Yeliz.
Evet arkadaşlar.
Gel gel.
Yine geldi abi. Bak gülüyorsun. Bak. Video çekiyorum şu an Melis. Git. Gidecek misin?
Hadi sana git. Hadi bay bay.
Bak gel be. Melis. Şimdi de ki Allah'ım inşallah bu videoyu videoyu yani bu videoyu tamın tamına seksen milyon kişi izler.
Allah'ım bu, bu yüzler kişi videoya e, yer katın. Amin.
Şarjı kaç lan telefon? on beş.
Evet arkadaşlar. E,
Ne diyordum lan ben en son? Ne diyordum? Of, bir şey söylüyordum ama.
Ha.
Oğlum ben nerede kaldım ya?
Yani işte yok, ben hatırladım şimdi. Tarlayı da yani tarla derken sera gibi küçük bir bahçe yapmak içinse ee, şöyle dikdörtgen bir yer ayarlayın. Tahtalarla her yere koyun. Orayı e, orayı pat patla yani çapa makinesiyle üstünden geçin. Tohum, fide, fidan ne varsa atın. Sonra e, dikdörtgen yerin e, uzun kenarına dört tane, kısa kenarına iki tane kazık koyun. Kazığı koyunca büyüğünüzün yardımıyla ya da siz büyükseniz kendiniz büyük bir naylonu koyun. Yani üstüne koyun. Sonra tahtaları olduğu yere çivileyin. Bu böyle kalınca e, tarlanızın ortasını yani böyle taşla kaplayın. Sonra e, e, kazıklar koyun. E, sonra o da şey tutacak haliyle. Hani bu da böyle oluşturulur. Evet. Bugünkü videomu da sevdiyseniz like atın ve abone olun. Görüşürüz.